Herkese merhaba ve bir başka ev turuna daha hoş geldiniz. Bugün Santa Monica Dağları'nın inanılmaz bir manzarasına bakıyoruz ve arkamda görmüş olduğunuz bu malikaneyi dolaşacağız. Bu ev Calabasas, Kaliforniya bölgesinde bulunmakta ve 7 yatak odası, 11 banyosu, 1320 metrekare iç alanı, 6616 metrekarede arazisi var. Bu evin şu anki piyasadaki değeri 29 milyon 995 bin dolar ve her zaman olduğu gibi bu evle ilgili bilgileri de bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Son olarak da bu evin emlakçısı olan Brandon, Shana ve Nima'ya da bize bu turu yapmalarına izin verdikleri için teşekkür etmek isterim ve turumuza başlayabiliriz. Bu ev Calabasas'ta güvenlikli bir mahallede bulunmakta ve sokaktan baktığımızda araba yolu sizi direkt evin ön tarafına getiriyor. Burada da çok güzel kaldırım taşlarından döşenmiş güzel de bir motor court, yani arabalarınızı park edebileceğiniz yer var. Sol tarafımdaki kapılar da bu evin yan tarafına açılıyor. Orada biraz daha ekstra arabalarınızı park edebilirsiniz. Aynı şekilde o tarafta evin iki araba garajına da bağlanıyor. Bu evin bir başka garajı daha var. Eğer sokak kısmına da bakarsak bir başka araba yolu da sizi evin alt katına götürüyor. Orada daha büyük de bir garajı var. Onu da birazdan göreceğiz. Evin ön tarafı gayet güzel bir şekilde ağaçlandırılmış. Bu evin dış cephesine de baktığımızda Mediterranean Architecture dediğimiz, yani Akdeniz mimarisine sahip. Fakat bu evde de birazcık Fransız detaylarını da görebilirsiniz. Gayet güzel sıva dış cephesi var. Ön tarafta da precast dediğimiz, yani bu kalıplarda yapılmış beton detaylarına sahip. Gayet güzel, 2020 yılında, yani 1,5 yıl önce yapılmış güzel bir ev. Şimdi de içeriye girip turumuza oradan devam edebiliriz. Ve şimdi de bu evin girişindeyiz. Çok güzel bir ön kapımız var. Hemen gözlüklerimi de çıkartayım. Eve girdiğinizde zaten ilk gördüğünüz şey tam karşınızdaki inanılmaz dağ manzaraları. Bu evin girişi gayet geniş.
Dual ceiling, yani iki katlı bir tavan yüksekliğimiz var burada. Yukarıda da coffer ceiling dediğimiz güzel tahta işlemelerini görebilirsiniz. Aynı şekilde duvarlar da güzel bir şekilde tahta panellerle kaplı. Brass ışıklarımız var duvarlarda, aynı şekilde tavanda da ve tam karşında bu evin ana merdiveni var. İkinci kata çıkıyor. Orayı da birazdan göreceğiz. Sol cephede birkaç tane odamız var. Misafir odası, ofis. O tarafı gezmeden önce sizi bu tarafa getirip bu evin ana salonundan turumuza başlamak isterim. Yerde çok güzel parke döşememiz var ve bu parkede chevron pattern dediğimiz, yani böyle birleştirilmiş bir desen ile döşenmiş. Etrafında da güzel bir brass çizgisi var. Onu da gördüyseniz. Tam ortada çok güzel bir avizesi var. Oturma alanımız, arkamda da gayet hoş bir şöminesi var, mermerle kaplı. Bu arada bu evin bütün cam ve kapıları, pencereleri steel case, yani çelikten yapılmış. Bu ev özel custom. Onu da belirtmek istedim. Gayet güzel, hoş bir oda evin girişinde bulunmakta. Şimdi evin ana holündeyiz. Bu taraftan devam edeceğiz. Ama önce sizi bu tarafa götürüp bu evin bu katında bulunan yarım banyoyu göstermek isterim. Yerler çok güzel bir mermerle kaplı ve duvarlara da bakarsanız değişik bir duvar kağıdı kullanılmış. Hatta yarım banyoların çoğunda da farklı duvar kağıtlarını göreceğiz. Gayet güzel pembe, hoş bir hissiyat getirmiş diyebiliriz. Bu tarafa da bakarsak burada da güzel bir lavabomuz var. Yine mermerden yapılmış brass ayaklarıyla. İngilizce'de pedestal sink diyoruz. Gayet hoş, elegan bir lavabo dizaynı. Şimdi sizi tekrar ana holümüze çıkartacağım. Buradan turumuza devam edelim. Sol tarafındaki merdiven bu evin hem alt katına hem de ikinci katına gidiyor. Orayı da birazdan göreceğiz. Ve turumuza da buradan devam ettiğimizde gayet güzel bir tavan dizaynı, duvarlarda ışıklarımız var. Ve bu kapıda bizi bu katta bulunan birinci ofise getiriyor. Buraya ofis diyorum ama aynı şekilde yemek masasının konulduğu güzel bir yemek odası yapılabilir. Çünkü tam mutfağın karşısında gayet güzel bir pencere dizaynı var evin ön tarafına bakan. Burada masamız bulunmakta. Vaulted dediğimiz, yani yükseltilmiş tavanımız var. Her yer yine tahtayla kaplı, o eve timeless, yani bu eve sıcaklığı veren ve bu evin mimarisine daha çok uyan desenleri de bu odada görebiliriz. Kitaplıklarımız var. Bir başka daha şöminemiz yine mermerle kaplı. Üstünde bir televizyon ünitemiz var. Gayet hoş bir oda. Şimdi sizi tam karşı tarafa götüreceğim. Bu evin ana salonu ve mutfağının olduğu yer. Evin bu kısmı bana sorarsanız en güzel kısmı. Çünkü çok sıcak bir oda. Gayet de güzel bir şekilde açmışlar. Salondan mutfağa, mutfaktan salonu gayet rahat görebiliyorsunuz. Bu olduğu gibi bütün bu cam kapılar da zaten direkt dışarıya açılıyor, arka bahçenize. Orayı da birazdan gezeceğiz. Önce mutfaktan başlayalım. Mutfağın yanına güzel böyle bir yemek odası ya da yemeğinizi yiyebileceğiniz bir masa dizaynı yapılmış. Oturma alanı da gayet güzel bir şekilde duvara monte edilmiş. Gördüğünüz gibi kocaman pencereler evin bu kısmına gayet güzel doğal ışık getiriyor. Ortada güzel bir avizemiz var.
Bu tarafa da devam edersek bu mutfağın iki tane adası var. Birazcık da farklılık yaratmak için adaların bazıları beyaz renkte, bazıları daha koyu renkte. Onları da birazdan göreceğiz. İlk adamız burada dual elevation dediğimiz, yani iki katlı bir tezgah dizaynı yapılmış. Her şey yine gayet güzel mermerle kaplı. Orada oturma alanı var tam karşısında. Yukarıma bakarsak da burada da güzel bir cam skylight'ımız var. Yine mutfağa doğal ışık getiriyor. Arkamda espresso makinesi. Bu tarafa devam edersek evin buzdolabı ve buzluğu gayet güzel tahtayla kaplanmış. Üstüne de hoş bir televizyon koymuşlar. Niye olmasın? Mutfağınızda yemek yaparken televizyonda izleyebilirsiniz. Turumuza buradan devam edersek ikinci adamız var. Biz buna Butcher's Block diyoruz. Artık Türkçesini de bilmiyorum. Yani böyle tahtadan yapılmış bir tezgah dizaynı var. Gördüğünüz gibi renk farklılığı olsun diye burada ilk lavabomuz, tam yukarısında da tavana asılmış güzel tencerelerinizi asabileceğiniz böyle de bir dekor yapmışlar. Bana sorarsanız gayet hoş duruyor. Burada da ana fırınımız var ve tam yanında da 60 inch, yani 150 santim genişliğinde güzel gazlı Wolf ocağımız var. Arkasında gördüğünüz gibi arka duvarı da güzelce bir aynayla kaplamışlar ki odanın geri kalanını yemek pişirirken bile görebilirsiniz diye. Üstünde de davlumbazımız var. Biraz daha koyu renkle kaplanmış. Buradan da devam edersek dolaplarımız, kabinelerimiz. İlk bulaşık makinemiz burada. İkinci bulaşık makinemiz de bu tarafta. Onu da göstermek istedim. Farmhouse sink. Bunun da Türkçesini bilmiyorum artık ama işte ön tarafı gözüken güzel de böyle bir lavabo dizaynı yapılmış. Arka bahçeye bakan gayet hoş bir mutfak dizaynı. Şimdi mutfak daha bitmedi çünkü arka tarafta da pantry dediğimiz güzel bir kuru gıdalarınızı koyabileceğiniz oda yapmışlar. Buraya da bir kırmızı renk vermişler koyu, biraz farklı olsun diye. Ufak da bir dolabımız var. Ve mutfak turumuz burada bitiyor. Umarım her şeyi göstermişimdir. Şimdi sizi tekrar bu odanın girişine getireceğim. Çünkü tam karşısında evin ana salonu var ya da aile odası var diyeyim. Mutfağa bağlı olan oturma odalarına biz genelde aile odası diyoruz. Gördüğünüz gibi gayet geniş, gayet ferah. Koltuklarımız, mobilyalarımız gayet güzel. Tam yukarımızda da Wisconsin'den getirilmiş eskitme tahtalardan yapılmış böyle bir kolon ya da beam dizaynı, artık kolon değil de paralelde olan tahta dizaynı konulmuş. Dediğim gibi ev 2020 yılında yapılmış, 1,5 yıllık bir ev. Ama istemişler ki bu odaya da birazcık sıcaklık getirirsin. Gayet hoş, gayet güzel. Bu tarafta da şöminemiz var. Ve gördüğünüz gibi akordeon kapılar tamamıyla katlanıp sizi bu evin arka patiosuna ya da arka bahçesine açıyor. Orayı da birazdan göreceğiz. Burada da televizyon ünitemiz var. Gayet güzel bir aile odası. Şimdi sizi tam karşıya götüreceğim. Çünkü bu odanın karşısında da güzel böyle bir oyun odası ya da eğlence odası yapılmış. Burada Brunswick'ten çok kaliteli güzel bir bilardo masamız var. Üstünde de güzel bir avizemiz. Bu taraflara da bakarsak daha çok koyu renkler kullanılmış bu odada. Gerek ahşap olsun, gerek duvardaki tahta paneller ya da tavan dizaynı olsun.
Ve bu koyuluğu da birazcık açmak için burada gördüğünüz gibi şömineyi de güzel açık renkte bir mermerle kaplamışlar. Televizyon tam yukarısında. Burada kocaman yine bir pencere dizaynımız var. Evin ön tarafına bakıyor. Ve bu tarafta da gördüğünüz gibi duvarda Sports Illustrated'in cover ya da ön sayfalarının güzel portreleri var. Size komik bir hikaye anlatayım. Biz bu eve geldiğimizde Mikey eve girer girmez heyecanlanıp yanıma geldi. Dedi ki Enes, bu ev Clay Matthews'un evi. Ben dedim ki Clay Matthews kim? O da dedi ki Amerika'nın belki en ünlü Amerikan futbol oyuncularından birisi. Ben kim olduğunu bilmiyordum ama birazcık araştırınca fark ettim ki hakikaten çok ünlü birisi. Özellikle spor camiasında. Sonra da düşündüm, zaten 30 milyon dolarlık evi olan bir Amerikan futbol oyuncusu büyük ihtimal başarılıdır. Burada da onun portrelerini görebiliyorsunuz. Bu arada öğrendiğim başka bir şey de var ki bu evin emlakçısı söyledi. Meğersem onlar bizim ev turlarımızı izliyorlarmış. Dolayısıyla emlakçılarına demişler Enes ve ekibini davet edin ki bizim evimizde turlasınlar. Zaten satmaya çalışıyoruz. Böyle de size unik bir hikaye anlatmak istedim. Bir başka söylemek istediğim şey de bu evin bütün iç dizaynında Clay'in eşi yani Casey yapmış. Gerçekten de çok zevkli birisi. Evin zaten bütün dizaynlarını da gezdikçe göreceksiniz. Şimdi yarım bir banyodayız. Tam eğlence odasının yanında. Yine yerler çok güzel mermerle kaplı. Buraya da bir duvar kağıdı yapmışlar. Bu sefer balıklar var. Burada da Brockway dediğimiz yani lavabonun kendisi aynı zamanda arkaya da sahip ki böylece musluğunu da lavaboya bağlayabiliyorsunuz. Güzel de bir lavabo dizaynımız var. Şimdi sizi buradan çok enteresan bir şekilde dışarıya çıkartacağım. Niye de derseniz burada bu evin misafir evi var. Eve tam bağlı değil ama gördüğünüz gibi bu hol birazcık bağlıyor aslında. Güzel bir dışarıda courtyard yani oturma alanı avlusu var. Tam ortasında da güzel böyle bir süs havuzu var diyeyim. Bu kapıdan da girdiğimizde bu evin misafir evi var. Evden eve öyle birazcık karışık oldu. Şu an salonundayız. Gayet ferah, gayet güzel. Yine güzel bir oturma alanı yapılmış. Tam karşıda şöminesi var. Camları evin misafir evine özel bir güzel arka bahçesine açılıyor. Buradan da girdiğimizde burada bir full yatak odamız var. Kendi banyosu olan gayet güzel yine mermerlerle döşenmiş. Bu tarafında da bunu göstermem lazım size. Gayet hoş da bir mutfağı var. Her şeyini düşünmüşler. Gayet hoş. Burada gazlı ocağı var. Mikrodalgası, lavabosu. Güzel bir mutfak diyebiliriz. Ve evin sol cephesi burada bitiyor. Şimdi tekrar evin girişine gidelim ve oradan da turumuza devam edelim. Ve şimdi tekrar evin girişindeyiz. Turumuza önce sol taraftan başladık. Salonun olduğu yerden. Bu sefer sağ tarafa devam edeceğiz. Burada gördüğünüz çift kapılar bu evin ikinci ofisine açılıyor.
İkinci ofis diyorum ama sizin de gördüğünüz gibi evin ana ofisi burası. Gayet güzel koyu renkte tahtalarla bütün duvarlar kaplı, kitaplıklarımız var. Buradan başlarsak buraya da güzel böyle bir yarım buzdolabı koymuşlar. Turumuza devam edersek tavan da zaten yine tahtayla kaplı. Çalışma masamız arkasında 800 galonluk güzel de bir akvaryumu var. Ve buradan da devam edersek yine kitaplıklarımız devam ediyor. Yukarıdaki raflara ulaşabilirsiniz diye böyle de bir merdiven dizaynı yapmışlar. Bir enteresan detayda burada bir düğme var tam köşede, bastığınızda bu kapıyı açıyor. Çünkü bu kapıda evin arkasında bulunan safe room ya da gizli odaya açılıyor. Safe room diyorum ama işte buraya ya silahlarınızı koyabilirsiniz ya da değerli eşyalarınızı koyabilirsiniz. Güzel de bir safe'i var. Bunu da göstermek istedim. Böyle Amerikan filmlerinde hep görüyoruz. İşte gizli kapılar olsun. Buraya da böyle bir orijinal dizayn yapmışlar. Bunu da görün istedim. Hemen halıyı da düzelteyim. Oradan da turumuza devam edelim. Şimdi bu ofis sağ taraftan evin sağ tarafına giden hole açılıyor. Buradaki cam kapılar güzel kapalı bir dışarıda oturma alanına açılıyor. Yerleri de cement tile dediğimiz yani betondan yapılmış döşemeye sahip. Bu tarafı da dışarıdan birazdan göreceğiz. Turumuza devam ediyoruz. Bu holde şu kapıyı da kapatayım. Burası da bu evin iki araba garajına açılıyor. Sağ tarafında yani yan tarafında olan. Devam da edersek hole, buradaki kapı bu kattaki ilk yatak odasına açılıyor. Bu yatak odası gayet ferah, gayet güzel. Yerleri yumuşak halı deseni yapılmış. Hakikaten evin içerisinde yürürken birazcık ayakkabılarım sert. Buraya gelir gelmez birazcık rahatladım böyle. Duvarı da güzelce duvar kağıdıyla kaplamışlar. Kocaman pencereleri evin arka bahçesine bakıyor. Gayet hoş bir oda. Bu tarafta da bu odanın banyosu var. Böyle değişik bir turuncu, koyu turuncu renk seçmişler. Birazcık farklı ve eğlenceli olsun diye. Lavabomuz burada. Tezgah güzel mermerle kaplı. Yine arka bahçeye bakıyor. Burada da duşumuz var mozaik taşlarıyla. Geri de çıkarsak burada da giyinme odamız var. Şimdi sizi tekrar hole götüreceğim. Turumuza devam ediyoruz. Burada bir tane daha kapımız var. Bu da bu evin gymine ya da spor salonuna açılıyor. Gördüğünüz gibi gayet ferah, gayet güzel. Tavan güzel tahtayla kaplanılmış. Hatta bir de LED ışığımız var. Ortasında da bir fanımız var. Bu taraf tamamıyla güzel bir ayna dizaynı ile kaplı ki işte spor yaptığınızda kendinizi görebilirsiniz diye. Akordeon kapılar evin yan bahçesine açılıyor ama önce sizi tekrar hole götüreceğim. Çünkü bir tane daha odamız var bu tarafta. Onu da görün istiyorum. Bu evin çamaşır odası. Çamaşır odası diyorum ama her bir tarafına özenilmiş. Yani rengi olsun, işte çamaşır makineniz ve kurutucunuz olsun, dolapları, lavabosu. Hakikaten çok hoş bir çamaşır odası. Bir detay daha.
Buradaki kapı full bir banyoya açılıyor. Şimdi diyorsunuz ki ya da diyebilirsiniz ki niye full bir banyo? Çünkü bu kapı direkt arka bahçeye açılıyor. Burası sizin havuz banyonuz. Her şey mermerle kaplı. Gayet hoş, gayet şık. Hakikaten Clay Matthews'ın eşi Casey çok zevkli birisi. Çok da hoş bir şekilde dizayn etmiş bu evi. Burada güzel yine brass'tan yapılmış güzel duşluklarımız var. Lavabomuz sol tarafta, gayet hoş bir banyo. Şimdi evin turunu çok enteresan bir şekilde yapıyoruz. Çünkü buradaki yarım kapıdan çıkıp önce evin arka bahçe turuna bu yan bahçesinden başlayacağız. Bu yan bahçe bana sorarsanız çok hoş çünkü buraya güzel betondan işte sebzelerinizi ekebileceğiniz, meyvelerinizi ekebileceğiniz güzel böyle bir yükseltilmiş segmentler yapılmış. Elektrik hattı ve su hattı da var eğer ışıklandırmak isterseniz. Burada güzel bir gazebo alanımız var, musluklu. Gayet güzel, evin yan tarafında korunaklı bir oturma alanı diyebiliriz dış cephede. Turumuza da devam edersek bu evin arka bahçesi bayağı büyük. Hem yürüyeceğim hem konuşacağım hem de her şeyi görün istiyorum. Şimdi arka bahçedeyiz. Gördüğünüz gibi güzel bir yürüyüş yolumuz var. Evin arka cephesine bakan bütün odalarını bağlıyor. Turumuza ilk buradan başlayalım istedim. Sağ tarafında güzel bir çimlik bir alanımız var. Evin ana çim bahçesi diyebiliriz. Biraz garip oldu ama ne demek istediğimi anladınız. Tam uç tarafında da güzel bir oturma alanı var. İnanılmaz bir manzaraya bakıyor. Tam ortasında da güzel bir ateş çukuru yapmışlar. Eminim gece manzaraları inanılmazdır. Holde size gösterdim dışarıdaki kapalı oturma alanı. Buradan biraz daha net bir şekilde görebiliyoruz. Turumuza da devam edersek bu önümde gördüğünüz kapalı alan evin ana aile odasının arka bahçeye bağlandığı yer. Güzel bir şekilde kapatılmış ki işte yağmur yağdığında, hava biraz kötü olduğunda bile bu cam kapıları açık bırakabilirsiniz. Üstü güzelce tahtalarla kaplı, ısıtıcılarımız var, ışığımız var. Tam ortasında bir şöminesi var. Şömine hem bu dış cepheyi iki tarafa, yani iki farklı yere ayırıyor ama aynı zamanda da bağlıyor. Çünkü içi boş bir şömine, yani iki tarafı da görebiliyorsunuz. Gayet hoş bir dizayn. Hemen sizi bu tarafa götüreceğim. Bu arada hava birazcık güneşli. Ondan gözlüklerimi de takacağım çünkü dışarıya bakması birazcık zor. Burada da bu evin havuzu var. Limestone, artık limestone'un Türkçesini bilmiyorum. Limestone'dan yapılmış yerler var. Çok güzel koyu sıvası olan da bir havuzumuz var. Sağ ve sol tarafında da alçak bölgesi var. Şezlongunuzu koyabileceğiniz yer. Tam ortasında jacuzzi'si ve sizi buraya da getirirsem bu evin bir manzarasını göstermek isterim. Size birazcık da bu mahalleyi anlatmak isterim. Bu ev Oaks of Calabasas diye 500 evin bulunduğu bir güvenlikli sitenin içerisinde. Bu güvenlikli sitenin içerisinde bir tane daha kapı var. O kapıda The Estates of the Oaks diye bir başka bu mahallenin bölgesine açılıyor. Bu bölgede de 64 tane ev var. Yani bu 64 ev 500 evin içerisinde dahil.
64 ev içerisinde de 16 tane ev de tam böyle yamacın eşinde. Dolayısıyla bu evde gördüğünüz inanılmaz manzaraya sadece 16 tane ev sahip bu mahallede. Dolayısıyla bu evin en önemli özelliklerinden birisi. Arkamdaki manzarayı da görüyorsunuz. Yani burası Santa Monica Mountains. Yürüyüş yolları olsun, buranın sessizliği, bu inanılmaz doğa manzarası bu evin bana sorarsanız en önemli özelliği. Özellikle Los Angeles'a 30 dakika uzaklıkta olup böyle bir manzaraya bakabiliyor olmak gerçekten çok farklı, çok güzel diyebilirim. Şimdi turumuza buradan devam ediyoruz. Hemen sizi yan tarafa götüreceğim. Burada da güzel bir dışarıda bar alanımız var. İşte barbeküsü diğer tarafta, oturma alanı olsun. Yine üzerinde güzel bir pergola dizaynı var. Bu tarafta misafir evine bağlanan ikinci koridor diyebilirim. Yine kapalı güzel bir şekilde. Evin mimari detaylarını buradan biraz daha iyi görebiliyorsunuz. Kolonları olsun. Buradan da devam edersek güzel bir şekilde arka bahçeyi iyi bir şekilde kullanmışlar diyebiliriz. Yarım da bir basketbol sahası koymuşlar. Evin sahibi sporcu, tahmin ediyorum basketbol oynamayı ya da şut atmayı da seviyor diyeyim. Son olarak da bana sorarsanız bu evin en güzel kısmı bu köşede. Hemen orayı da bir gezelim. Dediğim gibi güzel bir mahalledeyiz. Çok sessiz bir bölge. Bu arada da 4 ya da 5 ev sol tarafta da Kourtney Kardashian yaşıyor. Onu da söyleyeyim dedim. Ben de çok bilmiyorum ama herkes bahsediyor. Ben de size haberdar edeyim diyeyim. Manzaramız inanılmaz. Burada da güzel bir oturma alanı var. Ben çok güzel ev gezmeye alışık bir insanım ama bu bölgenin bu inanılmaz manzarası bana sorarsanız Los Angeles'ın en iyi manzaralarından birisi. Ve arka bahçenin turu da burada bitiyor. Şimdi tekrar evin içine girip bir de alt katı dolaşalım. Ve şimdi de bu evin alt katındayız. Buradaki kapı bu evin alt katında bulunan 9 araba garajına açılıyor. Gayet ferah, geniş, güzel bir garajı var. Dediğim gibi direkt de sokaktan açılıyor zaten. Ve duvarda da gördüyseniz 4 tane Tesla bataryası var. Ve yani evin elektriği kesildiğinde ya da bir problem yaşadığınızda o bataryalardan da evi çok rahat bir şekilde opere edebiliyorsunuz. Şimdi buradaki kapımızda bu evin şarap odasına ya da şaraplığına açılıyor. Gördüğünüz gibi duvarlar gayet güzel bir şekilde kaplanmış. Tavanda da gayet güzel kiremitten yapılmış böyle bir Akdeniz dizaynı var diyeyim. 3 tane de şarap dolabımız bu tarafta. Gayet güzel bir oda. Tam karşısında da yarım bir banyomuz var. Niye yarım banyo olduğunu da birazdan anlayacaksınız. Yerleri yine gayet güzel mermerle kaplı. Burada da bir lavabomuz var. Gayet şık bir yarım banyo. Şimdi bu kattaki en güzel oda burası. Evin sineması. Niye en güzel oda dersiniz? Gördüğünüz gibi gayet güzel bir seviye farkı yaratılmış. Ön tarafta rahat koltuklarınız var. Arkada biraz daha sinema koltuğunuz var. Kocaman bir ekranınız ve duvarları böyle normal panellerle kaplamak yerine böyle bir perde dizaynı yapmışlar. Bana sorarsanız biraz daha elegant duruyor. En üst kata da çıkarsak burada güzel bir klozetimiz var. Barımız bu seviyeden de rahat bir şekilde izleyebilmeniz için. Arka tarafımızda da dolabımız, Ufak bir buzdolabımız, tam ortasında da lavabosu var. Ve burada da sinemanın turu bitiyor ve aynı zamanda da alt katın turu bitiyor. Şimdi tekrar merdivene gidip bir de ikinci kata dolaşalım. Ve şimdi de bu evin ikinci katındayız. Arkamda gördüğünüz merdiven ikinci merdiven, yani ana merdiven değil. Çünkü evin bu tarafından başlayıp ana yatak odasına doğru devam etmek istedim. İlk kapı bu kattaki ilk yatak odasına açılıyor. Gördüğünüz gibi yerler halıyla kaplı. Gayet güzel ve rahat bana sorarsınız. Yatağımız bu tarafta. Her bir odanın güzel de böyle bir masa dizaynı var kitaplığıyla beraber. Giyinme odamız bu tarafta. Bu yatak odası evin arka cephesine bakıyor. Dolayısıyla manzaralar gayet hoş. Ve buradan da devam edersek bu yatak odasının banyosunu görebiliriz. Yine yerler güzel doğal taşlarla kaplı. Yine hoş bir lavabo dizaynımız var. Ve bu banyonun da güzel bir küvet dizaynı var. Duvarları da yine mermerle kaplı. Gayet hoş bir banyo. Şimdi sizi tekrar bu evin ana holüne getireceğim, ikinci kattaki. Tam karşımızda ikinci yatak odası var. Bu yatak odası da gayet ferah. Bu sefer evin ön tarafına bakıyor. Çok hoş bir şekilde de buraya böyle bir oturma alanı yapmışlar. Tam pencerenin karşısına. Onu da görmenizi istedim. Sağ tarafta yine bir masa dizaynımız var kitaplı ile beraber. Yatağımız bu tarafta. Gayet hoş bir odamız. Son olarak giyinme odası sağ tarafta. Burada da güzel bir banyomuz var. Yine her yer mermerle kaplı ve burada da bir küvetimiz var. Şimdi tekrar hole geri dönelim. Turumuza da devam edelim. Burası da evin girişi. İkinci kattayız. Ön kapıyı buradan görebiliyoruz. Sağ tarafımızda yine kocaman penceremiz manzaraya bakıyor. İkinci kattan bile dağları çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Gayet hoş. Ne diyeyim? Evi dizayn edenler çok zevkli insanlar diyebilirim. Hakikaten her şeyle çok hoş bir ev. Burada da güzel bir çamaşır ve kurutucu makinemiz var. Turumuza da devam edersek bu kapıda ikinci kattaki oturma alanına açılıyor. Gayet hoş bir oda, güzel mobilyalarla döşenmiş. Bu tarafta da yine kitaplığımız var. Evin renkleri bana sorarsanız gayet hoş, gayet iç açıcı ama aynı zamanda da birazcık bold, yani öyle normal hafif renkler değil, krem renkleri olsun vesaire. Burada da yine kitaplığımız var, televizyon ünitemiz. Ama bu odanın en güzel kısmı bana sorarsanız bu çift kapılar. Burada yarım bir balkona açılıyor. Balkondan da inanılmaz dağ manzaralarını görebiliyorsunuz. Buranın Los Angeles olduğuna inanmak gerçekten zor. Çünkü çok sakin, çok güzel bir manzarası var bu evin. Ben sürekli böyle dışarıya bakıp dalıyorum rüyalara. Artık ne düşünüyorum ben de bilmiyorum ama herhalde yorgunluktan, yoğunluktan kafam gidiyor. Sizi tekrar hale getireceğim. Tam karşımızda bir tane daha yatak odamız var. Bunun içine girmiyorum. Gayet geniş, gayet ferah. Burada da bir full banyosu var. Çocuk yatak odası olarak dizayn edilmiş zaten. Hemen de köşede bu çift kapılarda bu evin ana yatak odasına açılıyor. Şimdi ana yatak odasının değişik bir detayı var. Buradan başlayalım önce. Bu kapı burada bir çocuk odasına açılıyor. Ana yatak odasının yanına güzel böyle bir çocuk odası yapılmış. Tahmin ediyorum evin sahiplerinin ufak yaşta bir çocuğu vardı büyük ihtimal. İstediler ki ana yatak odasına yakın olsun. Ama burayı dizayn ederken öyle bir dizayn etmişler ki İsterseniz buradaki duvarı yıkıp burayı da ana yatak odasına bağlayabiliyorsunuz. Böylece burayı ofis yapmak isterseniz, oturma alanı, oturma odası yapmak istiyorsanız ana yatak odası için yapabilirsiniz. Güzel de bir banyosu var. Yine dolaplarımız, mermer tezgahımız. Burada da güzel bir duşu var. Yarım duşu, çocuk banyosu diyelim orada. Ve devam edersek de şimdi size ana yatak odasını göstermek isterim. Tekrar ana girişteyiz. Bu sefer bu kapıda ana yatak odasının kendisine açılıyor. Gördüğünüz gibi gayet hoş, elegant bir şekilde dizayn edilmiş bir oda. Yatağımız bu tarafta. Evin Fransız mimari detaylarını gördünüz. Ve pencerelerin üstüne baktığınızda hep böyle bir oval dizaynı var. O pencereleri burada da kullanmışlar. Fakat istemişler ki doğal ışık kesilmesin. Dolayısıyla tavanın sıvasına da böyle özel bir dizayn yapmışlar. Yine odaya biraz daha sıcaklık verebilmek için güzel de böyle bir tahta döşeme yapmışlar tavana. Tam karşısında da bir şöminemiz var. Yine mermerle kaplı kitaplığı sağ tarafında, üzerinde televizyonu. Ve burada da eğer bakarsanız mermerin üzerinde de bir brass detay yapmışlar. Bana sorarsanız çok hoş duruyor. Ana yatak odasının güzel de bir oturma alanı var. Burayı birazdan gezeceğiz ama önce sizi buradaki çift kapılardan geçirip bu ana yatak odasının iki tane giyinme odasına götürmek isterim. Önce bu taraftan başlayalım. Bu taraf biraz daha açık renkte, işte burası büyük ihtimal bayanlar için. Yine mermer kullanılmış. Gayet güzel dolaplar, tahmin edebiliyorsunuz. Her yerde LED ışıkları var. Ayakkabılıkları olsun, ceviz ağacından yapılan parke yerler olsun, çok hoş. Tam karşımızda da ikinci giyinme odası var. Burada biraz daha koyu renkler kullanılmış bay için. Ama aynı detayları burada da görebilirsiniz. Bu arada o gösterdiğim banyoda tam bu duvarın arkasında. Yani buradan rahat bir şekilde açabilirsiniz. Şimdi buradan devam edeceğiz. Bir kapı daha açılıyor. Bu sefer banyonun kendisine giriyoruz. Hakikaten çok güzel, estetiği çok hoş bir banyo yapılmış burada. Yine yerler mermerle kaplı. Aynı şekilde tezgahların üstü de. Önce sizi buraya götürmek isterim. Her güzel Amerikan evinde görüyorsunuzdur. İşte etrafı mermerle kaplı bir küvet dizaynı, üzerinde güzel bir avizesi var. Bütün dağ manzaralarını buradan görebiliyorsunuz. Hatta ve hatta havlularınızı astığınız yer bile ısıtmalı. Burada ilk lavabomuz var. Ortasında işte makyaj alanımız. İkinci lavabomuz, iki tane tuvalet odamız var. Bir tanesi burada, bir tanesi diğer tarafta. Son olarak da size duşu göstermek isterim. Gayet hoş bir dizayn. Her yeri mermerle kaplı. Böyle book match dediğimiz işte eşleştirilmiş de bir dizaynı var zaten. Buradan çizgileri görebilirsiniz. Her şey güzel. Altta da gayet güzel buhar banyosu için olan outletlerimiz var. Gayet hoş bir duş diyebiliriz. Şimdi sizi tekrar çıkartacağım.
Ve bu ana yatak odasının son kısmı olan balkonuna götürmek istiyorum. İstedim ki böyle bir ana yatak odasını iyice güzelce görün. Son olarak da zaten buradaki çift kapılar bizim ana yatak odasının balkonuna açılıyor. Enes, bizi niye buraya getirdin dersen, ana yatak odasının çok hoş, muhteşem bir manzarası var. Onu da bir görün isteyeyim dedim. Ve buradan da bir de arka bahçeye bakın. Havuzunuz var, işte bütün çim alanınız olsun, barbekü alanınız olsun. Gayet hoş bir ev. Ve turumuz da burada bitiyor ama her zaman olduğu gibi bu evi bir de gece görün istiyorum. Şimdi ekipteki arkadaşlar bu evin bir de gece görüntülerini sizle paylaşsın. Daha sonra zaten sizle tekrar buluşup bu evle ilgili olan fikirlerimi de paylaşacağım. Ve turumuz burada bitiyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve diyorsanız ki Enes, yeterince Türkçe tur yapmıyorsun, o zaman benim İngilizce kanalıma gidip Türkçe altyazıyla her hafta bu videoları izleyebilirsiniz. Son olarak bu evin sahibi olan Clay Matthews ve eşine de teşekkür etmek isterim. Ve aynı zamanda da bu evin emlakçıları olan Brandon, Shana ve Nima'ya da bize bu turu yapmamıza izin verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi evle ilgili açıklamayı da veya evle ilgili bilgileri de bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Son olarak da kanalımıza abone olmayı unutmayın ve önümüzdeki haftaya görüşmek üzere.